İkinci yarıdayız artık. Üçüncü periyot. TED başlayacak mücadeleye otuz beş otuz beş beraberlikle tamamladık ilk yarıyı. Ares Tokgöz, TED hücumu. Ares. Ares geldi. Döndü pası Can Oktay. Can Oktay pası. İzdoruk. Ares Tokgöz. Ares. Ares. Faul düdüğü var Mete'ye. Faul düdüğü geldi. Petna ilk faulü bu. Can Oktay'la tekrar başlıyor mücadele. Can Oktay. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz zorladı içeriği. Ares düştü. Olmadı Mete aldığı reboundla hızla çıkıyor. Petna hücumu Mete ile. Mete içeride. Turnike. Mete basketi var. otuz yedi otuz beş öne geçirdi Petna'yı. Üçüncü periyodun hemen başında Kerem Doğu. Steps kararı var Kerem için. Mete. Koray. Stefan. Mete. Mete döndü. Mete pası var. Koray üçlüğü geldi. Petna'da. Direkt Mehmet Asaf'ın ellerinde top. Can Oktay. Mehmet Asaf. TED hücumu yeniden. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf döndü. Can Oktay indirdi. İzdoruk. Ares yükseldi. Aldı pası. Ares gitti içeri. Ares döndü. Can Oktay. <clears throat> İzdoruk. İzdoruk indirdi Mehmet Asaf. Olmadı. Tekrar aldı reboundu ama kendini düzeltemedi. Koray. Kazandığı topla geldi Koray. Koray içeride turnike olmadı. Can Oktay aldı reboundunu yine. Can Oktay geldi hücum alanına. Döndü pasını Ares'e. Ares Tokgöz. TED hücumu yeniden. Ares. Ares geldi. Ares içeride. Döndü pası yukarıya. Kerem Doğu. Kerem bıraktı. Eizoruk, Can Oktay, Ares Tokgöz üçlü olmadı. Mehmet Asaf çevirdi. Kerem Doğu gönderdi üçlü. Yine olmadı. İzdoruk aldı reboundu. Mehmet Asaf, Ares bir daha denedi. Olmadı yine. Savunma Koray dokundu en son. Ali Aras bıraktı. Mete ile geliyor Petna ucuma. Mete. Arhan. Arhan gitti. Arhan bıraktı. Mete yüklendi içeri. Döndü pasını Koray. Koray yükseltti. Arhan buldu üçlük fırsatını. Arhan Şentürk.
kırk otuz beş skor, fark beş sayı. Ares Tokgöz. Ares dondu. Can Oktay. İzdoruk. İzdoruk bıraktı. Araya giren Arhan. Arhan kazandı. Arhan turnikesi. Üst üste beş sayı Arhan. kırk iki otuz beş yaptı skoru. Fark yedi sayı, Petno üstünlüğü var. Ares Tokgöz geldi hücuma. Koray karşısında dondu İzdoruk. Kerem Doğu bıraktı Can Oktay. Can Oktay içeride. Can Oktay geldi içeri. Penetresi, atış olmadı. Ali Aras aldı reboundu. Mehmet Asaf dokundu, bozdu ama top oyun dışında. Top Ted'in mi dediler? Top Ted'inmiş. Can Oktay başlatıyor oyunu. Ares Tokgöz. Ares. Ares geldi içeri. Ares faul düdüğü var. Olmadı. İki serbest atış kullanacak Ares Tokgöz. TED adına faul çizgisinde. üç dakika yedi saniye geride bıraktık. Üçüncü periyotta ve yedi sayılık fark kırk iki otuz beş. Petno üstünlüğü devam ediyor. Ares ilk atış başarılı. Ares ikinci atış olmadı. Koray. Koray ile geliyor Petna. Koray hücum alanında. Koray indi. Koray bıraktı. Ali Aras, Mete. Yukarıda Stephen var. Stephen indi içeri. Stephen turnikesi. Stephen basketi. kırk dört otuz altı. Ares Tokgöz. Ares geldi. Farkı sekiz sayı yaptı Petna. Kerem dondu. Can bıraktı. İzdoruk. İz dondu yukarıya. Ares. Ares gitti. Geçti Koray'ı. Faul düdüğü var. Basket faul. Ali Aras faulü var dedi. Karşılaşmanın hakemi Petna'da. Ali Aras üçledi. Petno üçledi. Faul sayısını kırk dört otuz sekiz yaptı skoru. Ares bir de serbest atış kullanıyor faul çizgisinden.
Ares olmadı. Top oyun dışında. Son temas Mehmet Asaf'tan dedi maçın hakemi. Üç takım faulü var Petna'nın. Henüz faul düdüğü gelmedi Ted'e. Mete. Mete geldi. Mete içeride. Turnike olmadı. Mete aldı. Döndü Arhan. Arhan üçlüğü bir kez daha olmadı. Mehmet Asaf aldı reboundu. Can Oktay'la geliyor Ted. Can Oktay bıraktı pasını. Kerem Doğu yükseltti. Can Oktay döndü. Ares Tokgöz. Ares. Ares pası Can Oktay. Can Oktay gitti içeri. Döndü pasını. İzdoruk. Kerem. Can Oktay. Can Oktay indi. Can Oktay pası. Mehmet Asaf döndü. Şutu olmadı. Tekrar Mehmet Asaf aldı reboundu. Bir şut daha yine olmadı. Ali Aras bıraktı Koray. Koray hücum alanında. Koray geldi içeri. Koray turnikesi olmadı. Aldı reboundu Ali Aras. Blok Kerem Doğu'dan, top oyun dışında. Petna hücumu devam edecek. Mola isteği var. Petna molası var. İlk, üçüncü periyotta ilk mola bu. kırk dört otuz sekiz, altı sayılık fark. Petna üstünlüğü devam ediyor. beş dakika yirmi bir saniyemiz var. İlk üç periyodun geride kalması için on beş faul şu ana kadar Petna'ya çalınan faul sayısı, Petna faulleri daha doğrusu yedi faul Ted'in geride kalan iki buçuk periyotta diyelim. Mola dönüşü Petna başlayacak oyuna. Top Kerem'den dışarı çıkmıştı. Koray oyunu başlatacak. Arhan hareketli aldı pası Arhan. Can Oktay baskısı var Arhan. İndirdi Ali Aras. Mete. Mete. Mete gitti içeri. Mete şutu faul düdüğü var. İzdoruk faulü. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Mete ile Petna.
İkinci faulü İzdoruk'un. T E D'de çalınan ilk faul bu. Üçüncü periyotta. Mete ilk atış olmadı. Ata gelecek oyuna. Ata Karabulut birazdan Petna'da. Mete ikinci atış olmadı yine. Çekti Ali Aras reboundu. Mete tekrar zorladı. Bıraktı Stefan. Stefan şutu var dipte. Olmadı. İzdoruk. İzdoruk geldi hücum alanına. Mete dokundu ama ayağına çarptı top. Top oyun dışında Ata geliyor. Ata Karabulut oyuna. Arhan dinlenmeye gitti. Sarp geldi oyuna. İzdoruk kenara gitti. T E D'de de iki takımda da birer oyuncu değişti. Geldi Can Oktay. Son beş dakika içindeyiz. Üçüncü periyotta Ares Tokgöz içeride. Ares boşalttı önünü ama atış olmadı. Mehmet Asaf aldı reboundu. Yaptı. Mehmet Asaf farkı dörde indirdi. kırk dört kırk skor. Koray başlattı. Mete pası Stefan döndü. Stefan hücum alanında. Stefan geriye Mete'ye. Mete geldi. Mete. Mete bıraktı. Stefan tekrar içeride indirdi pası. Ali Aras bıraktı. Ara, Ata olmadı turnike. Ares pası. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf. kırk dört kırk iki farkı iki sayı yaptı. Koray başlattı Mete. Mete geldi. Mete bıraktı Koray. Koray pası Ata. Ata Karabulut. Me- Mete göndermedi üçlüyü. Penetresi Mete olmadı. Can Oktay. Faul düdüğü var. Ata'ya. Faul hakları doldu Petna'nın. Emir geliyor oyuna. Koray oyun kenarında Petna'da. Ares ve Can Oktay başlattılar. Son dört dakika içindeyiz. Üçüncü periyotta Can Oktay. Can Oktay geldi. Faul düdüğü var. Ali Aras'a iki atış kullanacak Can Oktay. Faul çizgisinden faul hakları doldu Petna'nın. Can Oktay ilk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Emir. Stefan. Stefan geldi. İndirdi sağına. Şut Ali Aras olmadı. Rebound sekti. Stefan yerde, üstünde bir adet Sarp var. Faul düdüğü geldi Sarp'a. Arhan tekrar oyunda. Ali Aras dinlenmeye gitti Petna'da. Arhan oyuna geldi. İkinci takım faul oldu Ted'in daha. Emir'le başlıyor oyun. Yeniden Petna. Emir bıraktı Stefan'a. Stefan tekrar Emir'le oynadı. Emir geldi içeri. Emir salladı topu. Emir şut çekmedi. Ares. Ares. Ares geldi hücum alanına. Ares Tokgöz. Beraberlik için mi? Öne geçmek için mi hücum kullanacak Ted? Yani üçlük mü atacak bakacağız. Ares zorladı içeriği. Ares olmadı. Stefan çekti. Emir. Emir geldi hücum alanına. Emir dondu. Arhan. Arhan bıraktı. Mete. Mete içeride. Turnike Mete. Farkı dört sayı yaptı. kırk altı kırk iki. Can Oktay. Sarp. Döndü Can Oktay tekrar. Koray tekrar gelecek oyuna. Can Oktay zorladı Emir'i. Döndü pasını. Mehmet Asaf açtı. Kerem de olmadı. Mehmet Asaf aldı reboundu. Arhan dirsek geldi suratına Arhan. Faul düdüğü var. Koray oyuna geliyor. Emir oyun kenarında. Suratı kıpkırmızı oldu. Yerim senin suratını. <laughs> Arhan. Mehmet Asaf rebound alıp aşağı inince, düşünce suratına geldi dirseği. Mehmet Asaf ilk atış yaptı basketi, kırk altı kırk üç. Farkı üç sayı indirdi. Mehmet Asaf ikinci atış olmadı. Mete. Mete dondu. Mete geliyor hücuma. Mete aktı içeri. Mete turnikesi olmadı Mehmet Asaf.
Ted geliyor hücuma. Mehmet Asaf topuna dokunan Mete, kazanan Ata. Ata daha Ata Karabulut içeride. Olmadı. Mete aldı reboundu tekrar. Dört kişi arasından çıkardı pası. Koray şutu geldi. Olmadı yine. Stefan en yukarıda. Stefan söktü ama bacakları karıştı Stefan'ın. Stefan yerde. Mehmet Asaf baskısı var. beş saniye çalması lazım. Ondan önce üç saniye. Hocam. Önce üç saniye çalmanız lazım. Hadi onu unuttunuz. beş saniye. Biraz gecikmeli de olsa geldi. bir dakika elli saniye var kalan süre. Ares Tokgöz. Hayır. Stefan'ı sakatlayacaklar topu çalacağız diye. Ares pası Mete geçirmedi. Ares tekrar döndü pasını. Can Oktay zorladı. Mete karşısında beş saniye, dört, üç. Can Oktay geldi. Şut yetişmedi çembere. Mehmet Asaf. Faul düdüğü geldi yine. Stefan faulü var. Mehmet Asaf iki atış kullanıyor. Faul çizgisinden fark sadece üç sayı ve son bir buçuk dakika içindeyiz üçüncü periyotta. Mehmet Asaf ilk atış yaptı. kırk altı kırk dört, fark iki sayı artık. Petna üstünlüğü var. Koca Çınar'ım gelecek oyuna. Petna'da Mehmet Asaf ikinci atış olmadı. Ares Tokgöz çekti. Yine faul düdüğü var. Çınar, Kerem, İzdoruk değişikliği Ted'de. Koca Çınar Ata değişikliği Petna'da. Bu kez Ares Tokgöz faul çizgisinde. Dizdiler valla. Mete'nin dört, Ali Aras'ın dört faali var. Stefan, Emir ve Ata'nın üçer faali var. Petna'da. İnci gibi dizdiler <laughs> faulleri. Ares'i ilk atışı olmadı. Beraberlik şansı gitti. Hocam Ares. İkinci ve son atışı kullanacak Ares. Atış olmadı. Can Oktay çekti. Koray dokundu top oyun dışında. T E D hücumu devam edecek. Can Ok çok fazla vakit kaybettik burada. Can Oktay, İzdoruk, Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay bıraktı. Ares Tokgöz içeride dondu. Ares bıraktı. Mehmet Asaf yaptı. Beraberlik geldi oyuna. kırk altı kırk altı. Mete, Koray. Yüksek pas. Stefan. Mehmet Asaf karşısında baskı var Stefan. Stefan kaptırmadı ama yerde. Bıraktı pası Mete. Mete dondu. Arhan. Arhan dondu. Tekrar Mete'ye. Mete zorladı. İçeride Mete. Mete yaptı basketi. kırk sekiz kırk altı. Öne geçti yeniden Petna. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf döndü. Ares Tokgöz. Ares durgunluk dönemi yaşıyor. Açılır ama o maç içinde. Açılıyor sonra. Sarp bıraktı. İzdoruk. İzdoruk pası Ares. Ares geldi içeri. Ares turnikesi olmadı. Savunma mı? Hayır. Mehmet Asaf'tan çıktı kararı var. Stefan çekti normalde hocam topu. Stefan çekti topu. Son yirmi beş saniye. Üçüncü periyotta Koray dondu. Mete baskı var Ted'den. Mete pası yüksek. Koca Çınar'ım dondu terse. Arhan. Petna süreye oynuyor. Arhan bıraktı. Mete. Mete geldi. Koca Çınar. Tekrar Mete. sekiz, yedi. Hücum süresi bir saniye var. İzdoruk dokundu. Sarp geliyor. iki, bir. Süre bitti. Geçmiş olsun. Üçüncü periyot sonu kırk sekiz kırk altı. Petna üstünlüğü var.